Ece, yıldızlara ve gezegenlere büyük bir ilgi duyardı. Her gece teleskopuyla gökyüzünü incelerdi. Bir gece Ece teleskopuyla yıldızları seyrederken gökyüzünde parlak bir ışık gördü. Bu ışık hızla yere doğru yaklaşıyordu. Merakla dışarı koştu ve ışığın düştüğü yeri buldu. Bir uzay gemisi yere inmişti. Kapısı açıldı ve içinden üç komik uzaylı çıktı. Uzaylılar mavi, yeşil ve pembe renkteydi ve her birinin üç gözü vardı. Mavi uzaylı, "Merhaba dünya sakini, ben Blip, bu da arkadaşlarım Zlop ve Floop. Galaktik Kaybolmuşlar takımı olarak sizi ziyaret ediyoruz," dedi. Ece şaşkınlıkla, "Merhaba Blip, Zlop ve Floop. Ben de Ece, sizi burada görmek ne büyük sürpriz," dedi. Zlop, "Uzay gemimiz bozuldu ve buraya acil iniş yapmak zorunda kaldık. Şimdi tamir için yardıma ihtiyacımız var," dedi. Floop ise, "Ama önce acıktık Ece, burada yemek var mı?" diye sordu. Ece uzaylı arkadaşlarını evine davet etti. Annesi onlara kocaman bir tabak köfte ve patates kızartması hazırladı. Uzaylılar bu yemekleri daha önce hiç görmemişti ve çok eğlenceli buldular. Blip köfteyi yastık zannedip kafasına koydu. Zlop patates kızartmalarını burunlarına soktu ve Floop ise ketçabı içecek sandı. Ece gülerek, "Hayır hayır, bunlar yenir, kafaya konmaz," dedi ve nasıl yeneceğini gösterdi. Uzaylılar biraz garip bulsalar da sonunda yemekleri çok sevdiler. Yemekten sonra Ece uzay gemisinin tamirine yardım etti. Uzay gemisinin yakıtı bitmişti ve bu yakıt sadece bir tür özel kozmik tozdan yapılabiliyordu. Neyse ki Ece'nin teleskopunun altında biraz kozmik toz vardı. Aslında teleskopun üzerine biriktirdiği yıldız tozuydu. Blip, "Bu tam da ihtiyacımız olan şey," diye bağırdı ve kozmik tozu yakıt deposuna doldurdu. Uzay gemisi birden canlandı ve ışıkları parlamaya başladı. Uzaylılar Ece'ye teşekkür ederken Zlop ona galaktik bir hediye verdi. Işınlayan bir şapka. Bu şapka onu istediği herhangi bir yere ışınlayabiliyordu. Floop, "Bunu kullanarak istediğin zaman bizi ziyarete gelebilirsin Ece," dedi. Ece, "Teşekkür ederim arkadaşlar, sizi kesinlikle ziyaret edeceğim," diyerek şapkayı başına taktı. Uzaylılar gemilerine binip yıldızların arasında kaybolurken Ece el salladı ve maceralarını anlatmak için köyüne geri döndü. Ece'nin mavi saçlarıyla ve ışınlayan şapkasıyla maceraları daha yeni başlıyordu.